Diyarbakır ekibi sel nedeniyle kapanan köy yollarını açıyor. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, yaptığı çalışmayla selden dolayı kapalı olan Sinop'un Türkeli ve Kastamonu'nun Bozkurt ilçelerine bağlı köy yollarını açıyor. Büyükşehir Belediyesi, sel felaketinin yaşandığı Sinop'un Türkeli ve Kastamonu'nun Bozkurt ilçelerinde çalışmalarını sürdürüyor. Vali Münir Karaloğlu'nun talimatıyla 16 Ağustos itibariyle yola çıkan ekipler, ilçelerde selin izlerinin silinmesi için sürdürülen temizlik, yol açma, altyapı ve yeni yol yapım çalışmalarına aktif olarak katılıyor. Büyükşehir Belediyesi ve DİSKİ ekipleri, Türkeli ilçesinde selden dolayı kullanılmaz durumda olan köy yollarını açarak yeniden vatandaşların hizmetine sunma, dereler üzerine kurulu olan yıkık köprülerin inşası ve derelerin su akışını sağlamak için menfezlerde temizlik çalışması yaptı. Büyükşehir Belediyesi, Türkeli ve Bozkurt ilçelerinde yaşanan sel felaketinin izleri silinene kadar çalışmalara katılmaya devam edecek.